Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Red Dead Online'da hızlı bir şekilde nasıl kurşun craftlayabiliriz bunu göstermeye çalışacağım. Dilerseniz videomuza geçelim. Öncelikle bu yöntemimizin avantajları nedir bundan bahsedeyim. Normalde biz Wilderness Camp'ı kullanarak da craft yapabiliyorduk. Kurşunları craftlayabiliyoruz. Ama eğer biz kapalı bir alandaysak, şehir merkezindeysek, mesela Emerald Range'deysek veya Armadillo'daysak bunu yapamıyoruz. Dolayısıyla burada bizim ikinci bir yönteme gitmemiz gerekiyor ve bu yöntem de daha hızlı bir şekilde gerçekleşiyor. Attan inmeniz gerekiyor ve ardından Items'e gelip buradan Mortar and Pestles'ı seçin. Bunu seçtikten sonra Ammo kısmından istediğiniz kurşunları craftlayabiliyorsunuz. Patlayıcı kurşunlar, dinamit okları, bunların tamamını craftlayabilirsiniz. Bu yöntem sayesinde Wilderness Camp'a ihtiyacınız kalmadan istediğiniz yerde craft'ı yapabiliyorsunuz. İşimizi çok daha kolaylaştırıyor bu yöntem. Kurşunların dışında bazı silahları da craftlayabiliyorsunuz. Mesela zehirli bıçaklar veya uçucu dinamit olan daha güçlü bir dinamiti de craftlayabiliyorsunuz bu yöntem sayesinde. Ama herhangi bir kamp ateşi olmadığı için tonikleri yapamıyorsunuz maalesef veya etleri de pişiremiyorsunuz. Onun için Wilderness Camp'ı kurmanız gerekiyor tonik veya et pişireceksiniz. Bu yöntemi kullanarak bazı av malzemelerini de yapabiliyorsunuz. Mesela Herbivore Bait, Predator Bait gibi av malzemelerini de bu şekilde craftlayabilirsiniz. Ama onları yapmanızı çok fazla önermem. Gereksiz malzemeler. Aynı şekilde at yemeği olan Horse Meal de yapabilirsiniz ki onu da yine önermiyorum. Bu yöntemi asıl kullanma amacımız kurşun tiplerini yapmak, patlayıcı kurşunlar ve dinamit okunu craftlamak. Savaş esnasında size oldukça zaman kazandıracaktır bu yöntem. Rakiplerinizden bir adım daha önde olacaksınız. Onlar Wilderness Camp kurmak ile uğraşırken siz patlayıcı kurşunlarınızı yapmış olacaksınız. Evet, videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer yararlı bulduysanız like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. İyi günler dilerim.